Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk Alan Wake oyunu oynanır mı oynanmaz mı? Biraz bunun üzerine konuşacağız. Aslen benim planım Alan Wake iki çıkmadan önce bu videoyu yapmaktı. E, lakin her zaman olduğu gibi oyunu bitirmem uzun sürdü, video yapımını vesaire derken e, Alan Wake iki çıktıktan birkaç gün sonrasında kaldık ama yine de çok fazla zaman geçmediğini ve geç kalmadığımızı düşünüyorum. E, inceleme yerine de oynanır mı videosu ile birlikte Alan Wake, ilk Alan Wake oyununu analım istedim. Alan Wake aslen baktığınızda korku aksiyon türünde olan bir oyun, ancak korku kısmı bir hayli e, sönük kalmış oyunlardan birisi. Aslında birazcık da sönük bırakılmış diyebiliriz. Yani oyunun çok başarısız olmaktan çok e, başarılı olmamayı seçtiği yönlerinden birisi korku e, Alan Wake'in. Eğer bilmiyorsanız Alan Wake Remedy'nin bir oyunu. Remedy de kim derseniz Max Payne'leri, Control'ü yapan firma Quantum, Quantum, Quantum Break. Quantum Break'i de yapmışlardı kendileri. Alan Wake'de bu arada yaptıkları işte bu türdeki bir oyundu. E, oyunun neden öncelikle korku kısmına e, çok iyi değil dediğimi söylemem gerekirse oyunda şöyle bir durum var ki e, düşmanlarınız işte belirli aralıklarla geliyorlar ve gidiyorlar. Ancak oyun her düşman geldiğinde düşmanın nereden geldiğini size gösteriyor ve aynı şekilde tüm düşmanları temizlediğinizde de yavaş çekime girerek size bunu belirtiyor. Bu da neyi ortadan kaldırıyor? Tamamen sürpriz elementini ve o sürprizin yaşatabileceği gerginliği. Yani oyun şuna dönüyor ki e, düşman gelsin, gör, gelen düşmanları öldür. Sonrasında düşmanlar bitsin. Bunu zaten biliyorsun. İşte etrafı araştıracaksan araştır. Başka bir işin varsa onu yap. Gideceğin yere git. Bu sırada gayet rahatsın çünkü bir anda düşman önüne fırlamayacak. Bunu biliyorsun. Sonrasında düşmanlar gelsin. Düşmanları öldür. Bitsinler ve yine aynı şeyi yap. Yani sen aslında bu baktığınızda çok normal bir aksiyon oyunuyla eşdeğer seviyede. Çünkü orada da e, aynı gidişatı yaşıyorsunuz. Yani şablon olarak aynı şablonda ilerliyorsunuz. Gerginlik kısmını işin içinden tamamen almış oluyor oyun. Evet, birkaç noktada belki bunu sağlamaya çalışıyor. E, lakin geneline baktığınızda ilk Alan Wake oyunu korku oyunu olmaktan gerçekten uzak seviyede olan oyunlardan birisi ki şunu da söylemem gerekiyor. Ben genel anlamıyla korku türüyle arası hiç olmayan, çok kolay korkan bir oyuncuyum ki hani ya mesela Last of Us, ilk Last of Us oyunu çok daha korkunç bence Alan Wake'ten. Hani ilk Last of Us beni gerçekten geren bir oyunda. Oynarken korktuğum oyunlardan. Özellikle ilk birkaç bölüm spesifik olarak. Genel olarak tüm oyunu kastetmeyeyim. Last of Us da aksiyonu çok yüksek bir oyun sonuçta. Ancak mesela hep söylerim, jeneratör bölümü kesinlikle bence Alan Wake'in tüm oyunundan daha korkunç e, bir bölümdü. Oyun süresi olarak da oyun genel anlamıyla on on iki saat arasında o civarda sürüyor desem sanırım çok yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki sizin oynayış temponuza ve ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğinize bağlı olarak değişebilir. Ama bu aralıkta sürdüğünü söylemek sanırım en ideal süre olacaktır ilk Alan Wake oyunu için.
E, oyunda genel mantığınız şu şekilde: düşmanlarınızın üzerinde bir karanlık var ve bu karanlığı önce elinizdeki el feneriyle yok ediyorsunuz belirli bir süre üzerinde tutarak, ardından da silahınızı ateş ederek öldürüyorsunuz. El fenerinizin bir bataryası var, silahınızın ise şarjörleri var, mermileri var. Her ikisini de bulmakta kesinlikle problem yaşamıyorsunuz. E, bunun dışında baktığınızda e, ne söyleyebiliriz? Silah çeşitliliğimiz öyle ya da böyle var. Ee, şey çeşitliliğinde çok bir fark olduğunu söyleyemem. Ne bunun adı? El feneri. Işık yani aslında oyunda genel anlamıyla ışığı dost ve karanlığı düşman olarak görebilirsiniz. E, çünkü mesela yani checkpoint diyebilirim sanırım <laughs> onlara. Checkpoint aldığınızda da ışık yakıyorsunuz. Oyun genelde bu temel üzerinden ilerliyor. Ya Alan Wake'in gerçekten çok aşırı derecede anlatılacak bir yanı yok. Şu söylediklerim genel anlamıyla oyunu özetleyen noktalardan birisi. Hani düşman çeşitliliğidir, odur budur, herhangi bir alanda ya bu oyunda gerçekten bunda çok iyi diyebileceğimiz bir noktası yok. Ha nedir? Tasarım olarak evet hiç fena değil. Hikaye anlatımı konusunda gayet iyi. Hikayesinden bahsedip de spoiler vermeyeceğim ne olursa olsun. E, sadece giriş hikayesini bahsedebilirim. Alan Wake bir yazar, bir korku yazarı e, ve bir anda gittiği bir tatil diyebilirim sanırım. Tatil köyünde yazdığı şeylerin gerçeğe döndüğünü fark eden ve bunu yani bir korku romanının içerisinde kendisini bulan bir adam Alan Wake. E, çevresindekileri buna inandırmaya çalışıyor. Gitgide ilerliyor derken oyun bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi devamıyla alakalı herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Ancak hikaye anlatımının gerçekten çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim ki ya bu aslında çok şaşırtıcı bir şey değil. Oyunun yapımcısı Remedy, oyunun başında bulunan isim Sam Lake ki Sam Lake hani diğer her türlü konunun dışında hikaye anlatımı konusunda gerçekten piyasanın en üst seviyesindeki insanlardan birisi. Burada da kesinlikle farkını ortaya koymuş durumda. E tabii ki yani Alan Wake on yılı geçmiş süredir piyasada olan bir oyun. Oyunla alakalı çok fazla şey duymuş olabilirsiniz. O yüzden hani söylediğim bazı şeyler sizin için çok sıradan geliyor da olabilir. Ancak dediğim gibi Alan Wake çok fazla farklı şey barındıran bir oyun değil. Ha şunu söyleyebilirim. Ben kontrolcüyle oynadım oyunu. E, feneri siz yönlendiriyorsunuz, aim'ini siz alıyorsunuz ancak silahlar otomatik olarak e, yani auto trigger şeklinde otomatik e, kitlenme, auto trigger değil, auto lock ile beraber e, kullanıldığı için herhangi bir şekilde zorluk yaşamıyorsunuz. Oyunun bu yüzden bir zorluğu yok bence. Hani çünkü e, mesela bazı oyunlarda, özellikle mesela Resident Evil dört, orijinal Resident Evil dörtte e, bana göre en büyük streslerden birisi de nişan almaktı. Çünkü gerçekten o aim'i kurmak zordu ve bu da ciddi bir gerginlik veriyordu. Ancak bu oyunda direkt otomatik e, kilit e, hedef alma olduğundan dolayı, kilitlenme olduğundan dolayı e, yine herhangi bir zorluk, zorluk yaşamıyorsunuz. Yine bir gerginlik vermiyor bu size. E, baktığınızda ani düşman gelmesiyle alakalı bir korku e, elimizde yok. E, silahlarla alakalı, aim'le alakalı hayatta kalmaya dair bir korku bence yok. E, işte eşya kullanımı, mermim bitecek mi, şu olacak mı, bu olacak mı? E bence bu da yok. Evet, atmosfer gergin yapılmaya çalışılmış. Bazı noktalarda gergin olmayı da başarıyor. Ancak hani tüm bunları bildiğinizden dolayı ister istemez kendinizi güvende hissediyorsunuz ve e, güvende hissetmek de ister istemez o oyunun size vermeye çalıştığı hissiyatı öldürüyor. Ha yine de genel anlamıyla baktığınızda yani Alan Wake şu an hala grafikleriyle, yaşattığı atmosferiyle, hikaye anlatımıyla ve e, ortalama üstü olan oynanışıyla her ne kadar tek düze de olsa bence ortalamanın üzerinde bulunan bir oyun ve şu an halen gideri olan oyunlardan birisi. O yüzden bence bir göz atabileceğiniz güzel bir oyun. Aslında baktığınızda bunu birazcık da e, bu videoyu ikinci oyun çıkmadan önce e, yapmak istemiştim. Lakin ikinci oyunu oynayıp oynamayacağımla alakalı halen kafamda biraz e, soru işaretleri var. O yüzden o ikinci oyunun videosu gelir mi emin değilim. Çünkü oyun ilk oyunun da aksine, beklenenin de aksine e, olabildiğince kendini korku tarafına vermeye çalışan bir oyun olmuş ve dediğim gibi maalesef ki e, korku türüyle çok aram iyi değil. Bundan kaynaklı olarak da Alan Wake ikiyi en azından bir süreliğine belki es geçebilirim ki şu anda hali hazırda bir yandan Spider-Man ikiyi oynuyorum. Bitirmeye çok yakınım. Onun incelemesi gelir yakında umarım kanala. Onun dışında hala giremediğim Phantom Liberty var. Cyberpunk'ın D L C'si. Onu oynamayı planlıyorum. Yine arada da e, bitirmediğim, atladığım oyunlar var. Mesela Lies of P'yi de yarıda da bıraktım, bitiremedim. E, top, toparlamak istediğim çok oyun var şu sırada. O yüzden Alan Wake iki nasıl bir yerde bulur kendini e, emin değilim. E, bunun dışında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok Alan Wake'le alakalı. İlk oyun hakkında konuştum. Azıcık ikinci oyunla alakalı da durumdan bahsettim. E, çok da fazla vaktinizi çalmak istemiyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim.